Sedat Bey buraya geldi. Eşime şiddet kullandım. Hatta bir keresinde benden aldığı darbeyle dişleri kırıldı dedi. Eşiyle stüdyomuzda yüz yüze karşı karşıya gelecek. Şimdi ne yapayım Mustafa? Sedat Bey. Abi gel. Sedat tır şoförü, e, uzun yol adamı. Gittiği yerde e, en az bir ay kalıyor, değil mi?
Evet abi.
Dün anlattı. Dedi ki özellikle de o dönem e, Irak'ta görev alıyordum. E, çok zor şartlar altında çalışıyordum. Psikolojim bozuldu. Bunun acısını karımdan çıkardım. Utanıyorum. E, tövbe ettim. Umre'ye gittim. Doğru anlatıyorum değil mi?
Evet, evet, evet abla.
Bir V T R hazırladık. İzleyelim. Sonra barışmak istiyorum dediği eşiyle stüdyomuzda karşı karşıya gelecekler. İzleyelim.
Bir de eşim yalnız hep. Hep yalnız. Hani ben kaçırdım bunu sürekli. Bizim onunla bir huzurlu bir mutlu yuvamız olmadı ki. Bırakmadılar bizi bize. Biz de kendimizi dışarıya attık. Huzuru dışarıda aradım. Yanlış yaptım kendimi. Bizim eşimle kendi aramızda hiç sıkıntımız olmadı. Hiç, kesinlikle bugüne kadar daha bizim en ufak bir problem.
E niye vurdun kadını?
Ya işte cehalet diyeyim abla ya. Ben Suudi Arabistan'a gittim yine bir tırla. İş icabı yani.
Hı.
Orada da uzun süre kaldık. kırk kırk beş gün falan kaldık. Rabbim nasip etti. Ümre ziyaretimi de yaptım. Şimdi beş vakit namazımdayım.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Tövbe mi ettin orada?
Ee, ettim.
Ne dedin?
Kötü e, olan her şeye tövbe ettim.
Olaya müdahale olmak istemiyorum. Çünkü ben daha önce de anneme, babama kefil olarak annemi aldım, kendim getirdim. Babam da şahit buna. Ben sonradan annemle aramı zor düzelttim. En son gidişinde annemle benim yüz yüze görüşmem çok zor oldu. Çünkü artık bana da güvenmiyordu.
Evet, dedi ki e, ben çok pişmanım, Umre'ye gittim, tövbeler ettim. Karımı geri istiyorum. Şu anda karım da biliyorum ki zor durumda. Çünkü kadıncağız sığınma evinde.
Evet.
E, bunun da sorumlusu sensin ve bunu kabul ediyorsun.
Evet. Evet.
Ben de diyor kendi hatalarımdan dolayı e, bütün arkadaşları da zaten diyorlar ki işte tırın içerisinde yatıyor, yaşıyor, banyo alacak şey yok, bilmem ne yok. Yani şikayet, şikayet, şikayet. Biraz da kendi konforun için mi kadın dönsün istiyorsun ne?
Hayır ablacığım, birlikte hayat işte. Bu yaştan sonra bir insana eş lazım. Yani biz bilmiyorum, otuz yıl birlikteliğimiz oldu bizim bu insanla, otuz bir yıl. Hani bitmesi gereken bir şey yok bence. Yani bir de bir, birbirimize bu yaştan sonra lazımız biz.
Hani o, onun da durumu göz önünde, benim de durumum göz önünde. Hani bir evlat çocuğu
Ama öz oğlun dedi ki ben artık bu işe girmek istemiyorum.
ya işte
Onların arasına girdim, barıştırdım. Yine mahcup olan ben oldum. Ben babama kefil olmuyorum dedi.
ya ne diyeyim ablam, olmuyorsa ne diyeyim ki? Ama ben onların kefil olmasına gerek duymuyorum ki. Ben artık onların kefilliğine de yani gerek bırakmayacağım inşallah.
Ben karımı ikna ederim diyor musun?
Deneyeceğim abla ya. Başka şansım yok zaten. Yok yani başka şansım yok yapabileceğim.
Sen mesela bu e, psikolojik bir tedavi almayı falan, hani bir yardım almayı denedin mi? Sinirli bir adamsın sen belli.
Alıyorum abla. Şu anda alıyorum. Şu anda ben tedavi görüyorum.
Görüyor musun?
Hı hı, benim günlük dokuz tane ilacım var.
Ha.
Raporlu bir de üstelik.
Daha mı sakinsin?
Birkaç zamandır ilaçlarımı pek kullanmıyorum.
İyi geldi mi yani o ilaçlar sana?
Yok, beni daha kötü şeylere yöneltti. Ben ilaç içtim, dedim. Başaramadım.
Nasıl anlamadım şey, psikologdan, psikiyatra mı gidiyorsun, psikoloğa mı?
Ya işte psikoloğa gittik.
Ha.
Oradan ilaçlarımı aldım ben. Yani ilaç yazdı bana raporlu.
Psikiyatriste gitmiş.
Kim ön ayak oldu? Kimle gittin? Arkadaş, arkadaş kendin.
Arkadaşlarımla.
Ha, peki. Gerçekten gittin mi?
Uzun yıllar. Evet evet raporlarım var. İlaçlarım, raporlu ilaçlarım var.
Neyse, eğer karın seninle, valla ben karışmam. Karın seninle barışmayı kabul ederse seni Arif Verimli hocama gönderirim. Arif Verimli hocam şu anda ekran başında bizi izliyor. Allah sağlık, sıhhat versin sevgili Arif Verimli hocamıza. Seni ben inanmam lazım önce bakalım.
İyi olur ablacığım, bir de bir de iyi olur. Yani eşim de rahatsız bu konuda. Eşim de yani psikolojisi iyi değil.
Dur bakalım, dinleyeceğiz kadıncağızı. Peki karımı istiyorum diyor. Pişmanım, yaptıklarımdan utanıyorum. Süheyla Hanım gelsin. Gel hayatım, şöyle oturabilirsin. Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Üzgünüm.
Yapacak bir şey yok.
Seni çok iyi anlıyorum ben.
Hı hı.
Şiddete maruz kalmak nasıl bir şey? Ben e, dün belki seyredebildiysen, seyredebildin mi dün?
Yani. Hı hı.
Seyredemedin, anlatayım. E, Sedat geldi, eşin. E, bunları anlatınca ben de dedim ki ben şiddetin ortasında büyüdüm. Annemin gördüğü şiddete biz tanıklık ettik dört kardeş, dördümüz de ve çok üzülüyorduk, harap oluyorduk. Hepimiz etkileniyorduk bundan.
Yani.
Yani sadece anne etkilenmiyor. Çocuk, çoluk çocuk hepimiz etkileniyorduk ve annemiz zarar görmesin diye onun üzerine kapanıyorduk. Yani bunun ne olduğunu ve senin çektiğin acıyı çok iyi anlıyorum Süheyla.
Yani yapacak da bir şey yok. Yani son nokta artık. Ben kendisinden...
Ne oldu? Nasıl? İlk, ilk mesela nasıl başladı? Diyor ki, onun iddialarını söylüyorum.
Hı hı.
E, biz diyor severek, kaçarak evlendik ama ikimizin de eşi bizim evliliğimiz üzerinde yanlış yorumlar ve bizi yanlış yönlendirdikleri için ben karımı hep bir yerlere taşıdım.
Evet.
Ben de hatta dedim ki hata yapmışsın, kadıncağız çok yalnız kalmış. Sonra diyor ben dışarıdaki öfkemi geldim hep karımdan çıkardım diyor.
Ya şimdi...
Nasıl başladı ilk bu?
Ya şimdi öfkesini benden çıkardı derken öfkesini çıkartması yani gidip e, Irak'tan geldiği zaman eşyalarını bırakıp şeye gidiyordu, gazinolara falan gidiyordu. Yalan mı Sedat?
Doğru.
Durmuyordun evde. Duruyor muydun?
Doğrudur.
Orada yiyordun parayı. Ben mesela yeri geliyordu ev kiramı veremiyordum. Bir gün kendisine dedim, biriktirdim. Günlük on tane falan içiyordu. Bir gün aldım böyle iki elime geldim dedim ki Sedat dedim. Bunları içene kadar dedim elektriğimizi suyumuzu öderdik dedim kendisine. Ama yapmadı kendisi. Ben buna Seda Hanım beş tane şans verdim. Bu altıncı. Bunu veremem.
Beş kere.
Evet. Aynı şekilde bana söz verdi.
Peki her şans verdiğinde ne kadar zaman iyi devam ediyordu sonra değişiyor?
Üç ay. En fazla üç ay.
Üç ay.
Evet. Üç ay en fazla. Şimdi şöyle, benim her affettiğimde bir tane kötü huyunu bırakmış olsaydı bu durumda olmazdık. Gerçekten olmazdık. Kendisi de yaptı yani.
Tabii ki.
Yapmadın mı Sedat?
Evet.
Dişlerimi kırdın, dövdün, neler neler. El içini toplum içinde rezil ettin. El içinde de yaptı bana. Ben bunların köyüne ne zaman gittiysem Seda Hanım dayak yemeden gelmedim. Hiç mi ben bayramı bilmiyorum? Ben inanır mısın bayramın geldiğini istemiyordum. Açık konuşayım. Ben şurada iki yıldan beri kafam o kadar rahat ki. Yani nasıl desem bana ne küfür eden var. Benim aileme küfür ediyordu sürekli. Abime, ölmüş abime ya, mezarına, kemiğine, toprağına varana kadar.
Tövbe tövbe. Allah rahmet eylesin.
Yalan mı? Benim anneme, babama, ya benim senin nasıl annen baban kıymetliyse onlar da benim için çok değerli. Ben yolda yeğenim gelse tanımam. Gerçekten tanımam. Yeğenimi ya abimin oğlunu.
Onlar bizim evimize geldi de biz onları evimize koymadık mı ya?
Sedat.
Onlar bize yakın oldu da biz onlara gelme mi dedik?
Yakın oldular, gelmediler mi?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Sonradan sen huzursuzluk...
Senin bak bir dakika. Şimdi senin Ülke ablan var.
Tamam.
Çocuklarının hangisi benim evime haftada bir defa gelmeden gitti? Veyahut hangisi geldi de hakaretle gönderdim?
Öyle, öbürlerini istemiyordun Sedat, laf gönderiyordun.
Hangisine hizmette kusur ettim? Bak dinle bir dakika lütfen.
Hayır, laf gönderiyordun.
Heh.
Onun için gelmiyorlardı.
Hayır, laf göndermiyorum.
Neydi?
Senin ablanın otuz, otuz, otuz bir yıllık evliyim.
E benim huzurum kaçıyor.
Sen o Mürvet ablana bir sor bakalım benim evimin kapısı ne renk ya?
Heh.
Hiçbir defa bir, bir dakika bir dakika.
Sen Mürvet ablamı tanıyor musun? Sen küçüksün diyebilirsin.
Sen şimdi yeğenlerim diye kastettiğin o. Onun, canım benim, onun çocukları, bırak ben de tanımıyorum.
Hayır, onlar değil ki, en büyük abimin oğlu.
Senin Mürvet ablana ben geçen kendisini soruyorum ya. Burada Mürvet diye bir insan oturuyormuş.
Evet. Ve de ne dedin giderken?
Ben tanımıyorum.
Tehdit etmişsin.
Si- tehdit, hayır ben sana biliyorum demedim.
Ben sana biliyorum yapacağımı.
Sizi bulduğum iyi oldu dedim. Ben seni arıyorum. Sana ulaşabilmek için bir yerlere, benim Türkiye Cumhuriyeti'nde başvurmadığım merci kalmadı. Burası son noktam benim. Seni arıyorum ben.
Sedat.
Çocuklarımdan haber alamıyorum. Hiç, hiçbir kimseden senin hakkında bir bilgi alamadım ben. Alamıyorum. Sen öldün mü? Allah korusun. Başında bir şey mi var?
Ne yapacaksın ki zaten?
Kimsin?
Ben kararımı vermişim. Ben sana mahkeme açmışım.
Ya ben seni ar... Ya ya belki belki çabalarımla belki yine bir hani olmayacak bir şey yok.
Boşanma davası açmışım. Sen ne yapacaksın ki beni?
Hani e, araya birilerini koyarım ne bileyim bak buraya ne için geldim.
Koysan da olmaz. Çünkü bana akıl veren yok Sedat.
Şimdi bak canım benim ben bak ben ben buraya bak bak bir tane bir şey söyleyeceğim sana.
Ben çektiğimi bilirim, tamam mı? Ben çektiğimi bilirim, onun için bitmiştir yani. Fazla ileriye gitmek gerek yok.
Ben buraya ben buraya ben buraya seninle kavga etmek için çıkmadım.
Ben de gelmedim.
Tabii ki.
Ben buraya seninle bir takım şeyleri paylaşmak için çıkmadım. Geçmişimizle ilgili bir şeyler ortaya döküp onların tartışması için çıkmadım.
Hı.
Ben buraya ne için çıktım biliyor musun?
Hı.
Ben her şeye sıfırdan, yeniden başlayıp seninle bundan sonraki kalan ömrümüzü birlikte yaşamaya çıktım buraya ben.
Ama beş kere şans verdim diyor.
Abla şimdi öyle diyor da onları karıştırmasak çok iyi olacak.
Yani.
Onları karıştırırsak biz bu işin içinden çıkamayız. Senin bir defa
Şimdi.
Ama ikna etmen lazım.
benim, benim ablacığım, ablacığım sen beni terk edip gittiğinde
İkna edeceksin.
He.
benim birisi dört, bir tanesi iki yaşında iki tane çocuğumu komşumun evine bırakıp gittiğinde
Nerede dört iki yaşında ilkokula gidiyorlardı be?
işte hatırlayamıyorum.
Aykut beş yaşında.
Ben, benim şu an hafızam yerinde değil. Sen benim çocuklarımı Kibar Ahmet dediğimiz insanın evine bırakıp gittiğinde ben Suudi Arabistan'daydım.
E. He. Sen Irak'taydın.
Şeyde Irak'taydım ben. Ha diyelim.
Gelirken gittim. Niye gittim? Sen gitmeden önce ne yaptın bana?
Ha. İşte neyse. Benim telefon zaafım var.
Ha değil mi? Neyse. Oralar neyse.
Hayır. Ben içerideyim. Ben dün, dün de burada gerektiği gibi konuştum. Ben dışarıdayım. Benim telefon şansım yok. Biz orada belli bir e, esaret altında çalışıyoruz.
Oraları kapatalım Sedat.
Kapatmayacağız. Niye kapatalım ki?
O zaman o zaman dövdüğünü de anlatacaksın.
Dur şimdi. Hepsini anlatacağım ben sana. Aynen. Sen ne
O zaman o yaptığın
Tabii.
diyorsan her şeyi anlatacağım.
hakaretleri de anlatacaksın yani.
Senin dişlerin ne için kırıldı?
Ne için mi kırıldı?
Ne için kırıldı? Evet söyler misin?
Ay bunun bir şeyi olamaz ama bunun
Söylerim ama yalan
Hayır.
bir
deme.
Yok bir
Hayır,
sebebi
dakika. Ben
hayır.
olamaz.
bununla gurur duymuyorum. Gurur duymuyorum. Utanarak söylüyorum ben bunu.
Evet, utanmalısın zaten.
Olmaması. Evet
Çok
Yani
utanıyorum da zaten.
çirkin.
Ama sen
ben şimdi şu an Seda'nın buraya geldim. Ben gelmeseydim dişlerimi yaptıracaktım. Çünkü bunlar eskimiş.
Ben yaptırırım senin için.
<laughs>
He, dişlerimi yaptıracaktım.
Onları takılma sen.
ya ya
Birini çektirdim, buraya geldim.
Sen ah kıyamam.
bak bak şimdi ben sana ne söyledim de ben senin hangi sözüne hayır dedim bugüne kadar?
Sen takılma onlara. Sen dinle bakalım. Dinle.
Sedat, bu iş burada bitmiştir.
Hayır hayır.
Fazla ileriye gitmek yani hiç gerek yok. Tamam.
Bence bitmesin.
Kısa ve öz, bitti.
Bence bitmesin.
Şimdi ben temize gönderdim. Gelmesini bekliyorum.
Ya neyse bence bitmesin.
Geldiği an yeniden mahkemeye açacağım.
Bu bu kanunen biter de ama sen benim içimden bitmeyeceksin.
Neden? Bir anlat bakalım neden?
Bilmiyorum artık.
Ben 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 bak ablacığım ben anasız babasız büyüdüm.
Ben sokaklarda büyüdüm gibi bir şey tabiri caizse. Kendimi yetiştirebildiğim halim bu. Kendimi yetiştirebildiğim halim bu. Bir,
Sen sinirli bir adam olduğunu kabul ediyorsun ama. Sen sinirli bir adamsın.
evet ben şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben bir büyük terbiyesi almadan büyüdüm. Çocukluğum öyle geçti. Ben sıcak yatağı, sıcak yemeği, mutlu bir hayatı, her şeyi bu insanda gördüm.
Ama kıymetini bilemedin.
Heh,
Bilemedim.
Heh.
yani.
Ha, bugün de diyorum ki, bak bugün de diyorum ki, ha her şeyi değiştirmemi söylüyor. Her, her servisinde mesela gitti, hep benim önüme bir takım şeyler koydu. Dedi ki alkol almayacaksın, şunu yapmayacaksın. Tamam, başım üstüne. Ben bunu bir müddet yaptım. Sen her gidip geldiğinde,
Sen hala alkol alıyor musun?
şu anda mı?
Evet.
Ne mümkün abla, ben namaz, elhamdülillah, eh, çok şükür.
Çünkü tövbe ettin dedin, Umre'ye gittim dedin, alkol malkol her şeye tövbe ettim dedin.
Elhamdülillah. Tabii ki, elbette, elbette yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sen Umre'ye gittiğini öğrendin mi
Eh.
Biliyorum.
Sedat'ın? Öğrendin.
E, e,
Tövbe etmiş, bunlara inanıyor musun?
Edebilir hocam.
şimdi Se- Seda Hanım, şimdi şimdi şöyle söyleyebilir miyim?
Yani Seda Hanım, yani ben güven yok. Bitmiş yani.
Ben
Beş defa bir insana üç defa hak verirsin değil mi? Ben beş defa verdim, altıncıyı veremem.
Ben üç defa da vermem de.
Heh, yani şimdi Seda Hanım, şimdi söylemek istemiyorum ama hani
Özür dilerim. Özür dilerim. Üç defası.
söyle söyle.
fazla ileri gitmesin.
Söyle.
Beni aldattı da yani.
Ya ya senin
Kaç defa aldattı. En sonuncusu, en sonuncusunda bana ne dedi biliyor musunuz? Kadının fiziği güzelmiş, benim göbeğim varmış. Ben göbekliymişim, fiziğim iyi değilmiş.
Ay bu erkekler de kendi göbeklerine, kendi kafalarına, gözlerine, hiçbir
Heh, onun için,
ya oralara girme bak.
şeylerine bakmazlar. Kadının göbeğini görürler.
Bak oralara girme.
Yok bilmem nesini görürler.
değil mi?
Oralara girersen, oralara girersen bak.
Aha doğru.
Ben gerçekten buraya seni sevdiğim için çıktım. Gerçekten ben burada seni geri kazanma bak.
Ben de onun için diyorum ki sana açma, bitsin.
Bak lütfen. Lütfen bak. Bak. Lütfen.
O zaman açmayacaksın.
Lütfen. Yalvarıyorum sana.
Sen dinleyeceksin ki bitecek bu iş.
Oralara girersek, bak oralara girersek
Hı?
ikimiz için de hiç iyi şeyler olmaz.
Benim niye? Ben mi yaptım? Ben mi yaptım?
Bak lütfen. Bak lütfen.
Evlendin, kadın bizi aradı.
Lütfen. Evlenmedim ben kimseyle.
O kadın aradı.
Hayır, evlenmedim.
Ne dedi biliyor musun? Ben evliydim dedi. Bana dedi ki ne dedi? Üç ay sonra boşanacağız. Bak bunu da söylüyorum sana. Boşanacağız dedi.
Sen oradan mı dem vuruyorsun şimdi?
Hayır, dem vurmuyorum ki.
Bak sus diyorum sana. Onları karıştırma.
Değil mi?
Hı?
Doğru.
Sen bu adamı hiç psikoloğa, psikiyatra falan
Bak onları bak şimdi.
Götürdüm,
götürmeyi düşündün mü?
Şimdi ben ben
tedavisini görmedi hocam. Seda Hanım.
Bir dakika dur. Abi bir dur. He?
Ben şimdi şu an, ben yıllar, yirmi beş yıldan beri, yirmi yirmi beş yıldan beri tedavi görüyorum. Şimdi şu an yine öyle.
hı hı.
Hayır, bu adamı götürmeyi düşündün mü hiç?
Gitti.
Psikiyatrlık bu adamcağız yazık.
Gitti hocam. Gitti Seda Hanım.
Ama tutup elinden götür, inanmaman lazım.
Nereye gittim ben?
Bu gidiyorum dese de
Bir, birlikte gitmedik mi Sedat?
Gittik ne oldu ne oldu?
inanmayacaksın sen.
Gittik ne oldu?
Heh, ne oldu?
Şimdi bize birer kutu ilaç verdiler.
Tamam.
Tamam mı? Baktı halime. İşte ilacın ismi şu. Yazdı bir kutu gönderdi. Sabahleyin çıktım Irak'a gittim veya İran'a gittim. Şuraya gittim, buraya gittim. İ- gittim iki ay gelmedim. Verdiği ilaç zaten ben yol araba sürüyorum.
on kilometre gidiyorsun, yat.
Uyuyorsun.
Öyle bu işe ters şeyler. Yani alkol gibi bir şey uyuşturuyor seni. Yol gidemiyorsun.
Ama nedense alkol içiyorsun orada.
Ha ama bak şimdi ben şu anda şu anda bak şu anda ya tamam tamam bak beni alkolümle vuruyorsun.
Koliyle getiriyordun ama.
Ben şu anda elhamdülillah bak bak elhamdülillah.
Evet, olan bir şey ama.
Ya bak lütfen bak sana yalvarıyorum. Bak bu şeyleri konuşmayak. Bak bunları konuş.
Niye konu, onu konuşuyor, bunu konuşuyor.
Ya sen şimdi benim bana diyorsun ki ben sana beş defa beş defa diyorsun hak verdim diyorsun değil mi?
Ne konuşacağız biz? Evet, verdim.
Ha. Ben her seferinde bak burada kendi ağzına itiraf ettin. Dedin ki üç ay bu insan üç gün.
Evet, evet.
Ha. Peki biz bu sorunları ben tek başıma yaratmadım. Bu ikimiz elbette canım bu şimdi ya bak bak bir tanem biz bir dakika biz bu sorunları ikimiz yarattık ikimiz.
Ha işte ben miyim hatalı? Demek ki o zaman olmuyor, olmuyor o zaman. Herkes yoluna gidecek.
Ha belki benim sorunum e, be, benim e, payım daha seninkinden fazla olabilir. Bak burada ben bütün suçlamalarını da kabul ediyorum senin. Her şeyine de razıyım. Sadece seni sevdiğim için. Ama şunu söyleyeceğim sana.
Ama seni çok seviyorum diyorsun, aldatmışsın kadını.
Ben her seferinde, lütfen ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sen, ben her seferinde gidip geldiğinde bir takım şeyler koydun önüme. Dedin ki şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın.
Ne koydum?
Söz verdim sana değil mi?
Hı.
Söz verdim. Ve geri geldim.
Ne zaman?
Üç ay sürdü diyorsun.
Evet.
Peki ben sana bir şey soracağım şimdi.
Hı.
Sen her gidip geldiğinde benden bir takım değişiklikler istedin ya.
Ee. Hı.
Hı hı.
Evet.
Sen neyini değiştirdin?
Ben ne yapıyorum ki?
Sen aynı problemlerle yine gel.
Ben geliyor muyum? Sana eziyet mi ediyorum ben?
Lütfen canım benim bak. Ben sana bak şimdi burada aileleri komple karıştırırsak bu işin içinden çıkamayız. Sana dedim ki bu insanlarla abi huzursuzluk
Sen, sen bir sefer benim ailemi niye katıyorsun ki? Beni ailemden görüştürmüyor.
Aileleri katmayın, kendi
lütfen ablacığım şimdi ama
Hayır.
problemlerinizi konuşun bence.
ama sorunumuz o.
Şimdi Seda Hanım benim ailemi katıyor.
En son gün biz abla olayın son gününü ben sadece kısaca şöyle anlatayım size.
Evet, anlat.
Biz yirmi beş gün oğlumuzun evinde kaldık Mersin'de.
Tamam anlat.
Evimiz Osmaniye'de.
Tamam.
Ben Suudi Arabistan'a gideceğim. İş çıktı. Sevinerek. Ne demek bu kutsal topraklara gidiyorum. Benim elime bu fırsat düşmüş. Gideceğim tövbemi edeceğim orada. Allah'ıma şükürler olsun.
Tamam.
Çoğu ülkemizde o kadar insan var ki oraları görmek nasip olmuyor o insana.
Tamam.
Ben de dedim ki ne mutlu bana ki öyle bir yere gidiyorum. Hiç değilse bir yolu bulurum kendi kendime. Çünkü ben ancak e, eğriyi doğruyu böyle öğrenen bir insanım.
Tamam.
Terbiye başka bir yerden bir şey almadım.
Heh.
Birlikte dedim ki canım senin de babasından kalan bir iki dönüm tarlası var, üç beş dönüm neyse işte. Bunun kirasını alacak. Dedim ki hem sen o paranın cebinde dursun, ben gittiğim zaman gözüm arkada kalmasın, giderken de ben sana zaten harçlığını vereceğim. Çünkü ben ne kadar sürecek, ne kadar geri e, gelmem sürecek onu bilmiyorum.
Heh.
Biz birlikte çıktık Osmaniye'ye gittik. Nitekim birinci gün, ilk gün gittik, oturduk beraber evimize gidiyoruz. yirmi beş gündür eşimle oğlumuzun evindeyiz, evimize gidiyoruz.
Tamam.
Oturduk bir lokantaya söyleme sahip, karnımızı doyurduk, şen şakrak.
Güzel.
Dedim ki hanım evimize girer, kapımızı kapatırız iki üç gün. Hafta sonuydu bir de. Ee, iki üç gün kafamızı dinleriz.
Tamam.
He.
Çıktık, efendime söyleyeyim, çarşıya dedim dolaşalım. Biraz da söyleme sahip çerez merez alalım ki dışarıya çıkma ihtiyacımız olmasın.
Tamam.
Tamam. Çıktık evimize geldik.
Tamam.
Şey pardon, ee, çarşıya gittik. İşte tatlı dondurma bir şeyler aldık.
Neyse yaptınız, evinize geldiniz, alışveriş yapıldı.
Eve geliyoruz. Arabanın içerisinde sen benim paramı bu şekilde harcayamazsın. Sen benim pa- babamın parasıyla bunları yapamazsın.
Ben
Ya ben sana bugüne kadar Allah aşkına, bak Allah aşkına.
Sedat yalan söyleme. Sedat sen var ya sen.
Ha.
Doğru konuş.
Sen, ben sana arabanın içinde o tokadı ne için vurdum?
Tamam mı? Doğru konuş.
He?
Şimdi ben anlatayım, sen dinle.
Dur bir dakika.
Hayır, ben anlatacağım.
Ama benim lafım bitmedi ki lütfen.
Hayır.
Arabanın içine mi vurdun kadına?
Lütfen ama. Evet, eve gelirken.
Ben öyle bir şey demedim.
Ya ben sana bugüne kadar hep eli boş eve dışarıdan, yoldan geldiğim zaman o eve hiç eli boş geldim mi Allah aşkına söyle. He?
Sedat şimdi o şey sen sus.
Ellerim poşetle dolu. Sen şimdi sen şimdi bana dedin ki
Onu boş ver sen. Sen bir konuş. Ben o meseleyi anlatacağım. Sen çaptırarak anlatıyorsun ha.
sen bak bak bir dakika ben şimdi huzursuzluğun başladığı yere geleyim ondan sonra konuşalım.
He.
Biz Mersin'den çıktık geliyoruz ablacığım. Köyümüze on kilometre kala bir yerde durmam icap etti.
Ha.
Durdum. Telefonu çaldı.
Şey, vurduktan sonra mı?
Hayır.
Ha.
Öyle bir şey yok. Orada daha hiç gayet mutlu beraber gidiyoruz. Telefonu çaldı. Kim aradı? Ablam aradı. Niye? Bizim bilmem ne tarlasında efendime söyleyeyim bir tane veyahut da bilmem evimizin önünde bir tane ağaç var ya, he, o ağacın dalını bilmem kim kesmiş. Ya siz annesi babası vefat edeli yirmi otuz elli sene olmuş.
E tam konuşuyor bacısıyla.
Siz bu, bu abla bir o, o bacısı hayır ben, biz bizle görüşmeyen bacısı.
Bacısıyla konuşuyor. Seni niye geriyor bu?
Ha.
Ya görüşür görüşür ama
Maalesef
Şimdi bize bir
kendi bacısı görüşür.
saptırma olayı.
menfaati bize bir menfaati yok. Ben de dedim ki kendisine buna, eşime.
Peki o bacı hatta sanıyorum o.
Ha.
Ülkü Hanım.
Ha.
Süheyla Hanım'ın ablası.
Yok ülke değil, o ablası.
Ülkü Hanım.
Efendim.
İşlerinde en dürüstü de bu zaten.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hoş, hoş bulduk. Günaydın, hayırlı günler, hayırlı işler.
Sağ olun. Buyurun.
Seda Hanım, ben çok direttim barıştırmayı.
Canım.
Benim eşim akciğer kanseriydi. Ben diyaliz hastasıyım. Haftada üç gün diyalize bağlanıyorum. Sürekli eşimle başkente gidiyorum. Ama çok direştim, çok uğraştım barıştırmak için.
Allah razı olsun senden.
En sonunda barıştırmaya o çok çırpındım.
Zaten işlerinde bir bu var.
Ayrılmasın dedim. Çok çocuğu var dedim. Ne olursun bacım geri dön. Bana en son lafı ne dedi biliyor musun?
Nedir?
Barışmadı. Ee, bacıma yalvardım. Ben var dedi. Ben ondan sonra geri çekildim.
Ne demiş? Ne olmuş dedi anlayamadım.
Öyle dedi bana.
Ne dedi Ülke ablam?
Hani çok çırpındım. Hani ee, çok iyisin. Sofran açık, elin açık. Ama e, yirmi dört saat alkol alıyordun. İyi bir insandın ama ben çok çırpındım.
Evet.
Evini bile temizlemeye gittim.
Evet biliyorum.
Temizledim. Ama ben sana çırpındığım için, sana çok çırpındım. Bacanağın akciğer kanseri.
Evet.
Kanser olduğu için evini bile temizledi. Ama bir çok temizledik. Çok yaptık. Ama bacanağın da gel bacanak birleş. Baca, baldızını aradı, gel baldız birleş. Bak çok çocuğunuz var. Ayrılma olmaz, bu saatten sonra ayrılık olmaz dedi.
Evet. Evet, evet, evet.
Ha, ayrılmaz olmaz dedi.
Zaten sizden başka çabalayan olmadı ki.
Geldim bana ağladım, sızladım. Ağladım, sızladım. Gel Sedat, ee, söyle gel bacım Sedat Ümre'ye gitti, gel barış dedim. Yok dedi, barışmam dedi. Sonra sen ne dedin? Bacanağımın gözü var benim baldızı, benim hanımda dedin. Ondan sonra geri çekildik.
Bacanağımın gözü mü var dedim.
Dedin ya gözü, öyle dedin. Sonra geri çekildik. Ama bacanağım vefat etti, öldü gitti, toprağına gitti.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın da o
Tövbe yarabbim tövbe.
Nur içinde yatsın.
kelimeyi de şunun için kullandım. Şimdi ben Çağrı arıyorum.
Ya çok yalvardım Sedat, senin için çok yalvardım ben.
Lütfen, lütfen abla dinler misin? Şimdi biz bunlardan başka benim gittiğim kapım yok. Bu aile ayrılmayla ilgili tek tek gittiğim kapı bu.
Bak kadın bu kadar uğraşmış, sen kadın senin karını aradı diye arabada vuruyorsun kadına.
Eşi, ha eşi, hayır eşi, eşi mesela rahmetlik nur içinde yatsın. Ölmüş insanın arkasından da konuşmayak da. Ne zaman gitsem, bacanak ondan sana kar olmaz. Bacanak onu boş ver ya. Bacanak onu boş ver. En son benim ya sen hayırdır ya, ben bundan ayrılırsam senin bunda gözün mü var?
Tövbe tövbe, adamın cevap hakkı da yok.
Bunu konuştum. Ha o anki refleksle.
Rahmetli olmuş. Ay şu, bırakın baş...
Ha yanlış bir şey. Abim, benim öz, öz, öz abimden daha çok değer verdiğim bir insandı. Kendisi. Kendisini de ben ablamdan daha çok severim. Bak seksen milyonun gözü yüzünde konuşuyorum. Şu anda bile benim ablamdan daha değerli bu insan bana.
Ülkü Hanım.
Efendim canım.
Duydun mu ne diyor? Diyor ki şu anda
He.
Alo.
benim kendi bacımdan daha kıymetli diyor senin için.
Evet. Duysun buradan. Benim Remziye diye bir ablam var. Tamam mı? Remziye diye bir ablam var ve bizim aile büyüğümüz, en büyüğümüz o insan. Yine de karşısında saygıyla eğiliyorum. Yine de karşısında saygıyla eğiliyorum. Büyüğüm çünkü. Atam benim. Göya bize kolunu kanadını gereceği yerde bizim yuvalarımızı bu hale getiriyor. O ablam işte. Onun bahsettiği insan o benim ailemdeki, yani bize böyle gelip e, müdahil olan insanlar bunlar. Ha, ablam, ablamın bana şahsıma bir kötülüğü yok.
E siz...
Ben onun evinde ettiğim için beni zaten evine koymuyor şu anda.
Peki bir bekle, bir bekle sen. Ee,
Efendim.
Ülkücüğüm sen de bekle hayatım. Ee, senin zaten açtığın bir telefonla, halbuki sen bacınla çok masum bir konuşma yapıyorsun. Ee, arabanın içinde senin şiddete maruz kalmana neden oluyor. Konuşma yaptığın bacın. Neye onu rahatsız eden de, bu, üstelik de kendi ablamdan daha çok seviyorum dediği halde nesinden rahatsız oluyordu?
Bu değil ablacığım, beni rahatsız eden bu değil.
Yani adamın sinir şeyi mi var? Nedir bu adamın zoru?
Hayır hayır, beni rahatsız eden bu değil, onu söylesene.
Bir dakika, hayır kadın konuşsun bir dur.
Bu değil ki. Bu insanın.
Hayır hayır. Tamam o, o değil öbürü belki neyse. Ne, nedir yani? Sınırlar ne? Ne bu adamın sinirini hoplatıyor? Ne oluyor da bu hale geliyor bu adam?
Vallahi Seda Hanım ona ne bir şey.
Şimdi benim babam bahane arardı mesela her şey.
Bu da bahane arıyor.
Heh.
Bu da bahane arıyor. Hiç unutmam, biz oğlanla yemek yiyorduk. Bu geldi. Te, sofraya bir tekme vurdu, her yeri yemek oldu.
Kimseye de yedirmezdi. Ha, benim babam aynı.
Yedirmedi.
Allah
Bak bak.
He, ondan sonra kavga etti
rahmet eylesin tövbe
Bak sana şu
oğlanla oğlan.
yarabbi.
kadar bir şey söyleyeyim. Bu dünyada ne kadar yalan söylersen söyle. Bunu sen bir takım insanları kelimelerinle belki ikna edersin de.
Gerçek bunlar.
Sedat.
Gerçekler bunlar.
Ama bir şey söyleyeceğim Sedat.
Bunun altı var ha.
Olabilir.
Bunun altı var ha.
Sedat.
Gerçekler.
Bunun altı var ha.
Sen bir de Seda Hanım,
Bir dakika bir şey ama sen dinlemezsen anlaşamayız ki.
Bunun altı yalan söylüyor.
Seda Hanım bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi kendisi dedi ya, bak o hicar parası. Ben öyle bir şey demedim.
Nasıl?
Dur şimdi sen o hicar parasını, hicar parasını sen anlattın ya, şimdi ben anlatacağım doğrusuyla böyle.
Ne parası? Ha, ay, alkole verdim diye işte mesela o gün oradaydı.
E niye onu söylemiyorsun o zaman?
Ya söylüyorum söylüyorum ben
Hani tövbe
Söylemedin, kusura kalma.
alkolik bir insandım. Ya
Ama dur
Hani tövbe
Şimdi
sen beni neyle suçlarsan suçla.
anlatsın kadın.
Şimdi Seda Hanım, o beni bastırmaya
Yaptığım şeylerle
Tamam bekle bekle.
çalışıyor, anlattığımı
suçla lütfen ama. Lütfen.
Anlatsın.
istemiyor.
Bekle.
Lütfen.
Tamam bekle.
Hayır.
Heh.
Şimdi bizim parayı al...
Ama yalan yere suçlama beni ha.
Ben yalan yere değil, doğruyu anlatıyorum.
Yalan yere suçlama.
Kusura bakma, sen hep atlıyorsun.
Ya sen şimdi bak bak ben burada geriye
Sen anlat
Seda Hanım, biz parayı
dönmeyelim diyorum sana.
hayatım.
almaya gideceğiz ya, bizim orada evimiz var.
Yalvarıyorum.
Oraya girdik. Dedim ki ben, Sedat dedim, bak dedim parayı alırsam bu sene harcamayacağım, senede harcamayacağım. Dedim böyle böyle dedim, satan olursa alacağım dedim.
Seda Hanım.
Bu dedi ki alamazsın dedi. Ben dedi buraya dedi bir çivi gene çakmam dedi.
Tabii ki alamazsın. Hala söylüyorum.
Ne ev... Beni kesme.
Hala söylüyorum alamazsın.
Sus.
Alamazsın çünkü niye biliyor musun?
Kesme evet.
Niye alamazsın? Rahmetlik baban, bak
Ver.
Ya sus sus. Benim lafımı bölme.
rahmetlik baban, rahmetlik baban bir parça yeri almak için otuz sekiz sene mahkemeyle uğraşmış.
Ondan sonra Seda Hanım bu bana
Ama
Sen nasıl
kavga etti.
sen bu kadarı konuşturmazsan olmaz ki.
alıyorsun orayı?
Bak yine sinirlisin sen.